Kurallardan sorulacaklardan bir tanesi bagaj kapısı. Şu şekilde amblemin olduğu yere avuçluyorum. Mekanik bir şekilde sesle açıyorum. İçeriye baktığım zaman da burada dört parça bizim sorumlu olduğumuz. Bunları hemen yakından çekersen göstereyim. Şurada işaretleme reflektörümüz var. Şu. İşaretleme reflektörün bir özelliği vardır. Arıza veya kaza yapmış araçlarımızı işaretlemede kullanıyoruz. İşaretleme reflektörü işaretlememizi yaparken dikkat edeceğimiz hususları da bilmemiz gerekiyor. Motosiklet ve motor bisiklet haricindeki motor taşıtlarda en az iki tane olması gerekiyor. Önüne ve arkasına yerleştirmek için. Şimdi işaretleme reflektörünü yerleştirirken arıza veya kaza yapmış araçların en az 30 metre uzağa, diğer sürücülerin 150 metreden görebileceği şekilde yerleştirilmiş olması gerekiyor. Önüne ve arkasına yerleştiriyorum. İşaretleme reflektörü kısaca özellikleri bunlar. Daha sonra işaretleme reflektörünün olduğu yerde başka malzemelerimize bakarsak çekme halatı var. Gösteriyorsun. Yine aynı yerde çekme demiri var. Şurada ise sol tarafta hemen şu kapağımızın içinde de ilk yardım çantamız, ilk yardım setimiz. Aracımızda olması gereken malzemelerden biri de yangın söndürme kiti. Hemen o da koltuğumuzun altında mevcut. Şu şekilde görüyorsun. Burada. Evet. Bizlerde yedek lastik yok araçlarımızda. Lastik kitin özelliğinden dolayı. Bize sordukları zaman da bagajda olması gereken malzemeleri de bu şekilde söyledik. Dört parça. Tekrar ediyorum. İşaretleme reflektörü, çekme halatı, çekme demir ve ilk yardım çantası. Yine kapatma yerinden doğru bagaj kapısını kapatıyorum. Sorulanlar bunlar olacak. Aracın etrafını dolaşırken de şu şekilde tekerlek kontrollerini, lastik kontrollerini yapmayı unutmuyorum. Bunu yaparken de tepiyorum. Etrafını dolanıyoruz. Aracın dışında sorulanlar bunlar olacaktır kısaca.
Teşekkür.